Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Üniversite tercihleri resmi olarak yarın başlıyor. Ama arkadaşlar araştırmalarını yapıyorlar ve bize de sıkça soruyorsunuz. Arkadaşlar şunu itiraf edelim, sorduğunuz soruların birçoğu kılavuzda yer alıyor. Orada yer almıyorsa YÖK Atlas'ta bulabilirsiniz. Aslında yazılı kaynaklardan araştırarak şu an soru işaretlerinizin %80'ini belki giderebilirsiniz. Ama biraz kolayınıza geliyor galiba. Hani ona soruyorsunuz, buna soruyorsunuz. Aman dikkat, sorduğunuz kişi eksik biliyor olabilir. Sorduğunuz kişi sizi yanıltıyor olabilir. O yüzden kendi okumalarınızı yapın. Sorumluluğu bir başkasına bırakmayın. Şu dönem kıymetli. Yarın başlıyor. Bir anda geçiverir, 5 Ağustos'a kadar devam edecek. Hani böyle gerilimi artırmak, kaygınızı artırmak istemem ama 5 Ağustos'a da pek bir şey kalmadı. Dolayısıyla da son hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Son gözden geçirmelerinizi yapıyorsunuz. Biz de cumartesi ve pazar günü bu hala okumalarınızı yaptıktan sonra soru işaretleriniz varsa rehber öğretmenlerimizle karşınıza çıkacağız ve program sonrasında da sosyal medya hesaplarımızdan sorularınızı yanıtlayacağız. Ne yapıyoruz? Kılavuzla arkadaş oluyoruz, dost oluyoruz, başucu kitabımız oluyor bu ara. Bu iş böyle, anca böyle çözebileceğiz. Ne diyor uzmanlar? Sıralamana önemli, unutma. Bunu her sene söylüyoruz, puana değil sıralamaya bakıyoruz arkadaşlar. Tercih aralıklarına dikkat ediyoruz. Özel koşullar var. Bir takım yeterlilikleri yerine getirmeniz gerekiyor. Seçeceğiniz bölümlerin özel koşullarını mutlaka kılavuzda okuyunuz. Tercih listenizi kendiniz oluşturun. Tabii ki bir bilenden destek alın ve istemediğiniz bölümü yazmayın. İstemediğiniz bölümü yazmamak çok önemli. Çünkü hani ya onu da yazayım bulunsun dersiniz, olur olur o gelir başınıza. Dolayısıyla istemediğiniz hiçbir bölümü listenizde yer vermemeye gayret ediniz. Efendim yolun başındayken başlıyor ve konuğumuzu davet ediyoruz. Buyurunuz. LGS bitti. Hadi geçmiş olsun. Biraz sakinleşebiliriz. Geride kaldı. Bu güzel arkadaşlarım her koşulda sınava hazırlanmayı sürdürdüler. Diploma yetmez. Kendini geliştirmen lazım. Ve bunun sorumluluğunu da genç arkadaşım ne üniversiteye yükleyebilirsin, ne ailene yükleyebilirsin. Bunun sorumluluğu sende.
1 milyar insan iş değiştirecek. Yeni yetkinlik kazanması gerekiyor.
Birlikte çalışma, empati, liderlik vasıfları, girişimcilik, bunların hepsinin beraber olursa bir anlamı var.
Tabii girişimcilik.
Çocuğa doğanın dilini öğretmemiz gerekiyor. Sürdürülebilir yaşamı öğretmemiz gerekiyor.
Öğrenen kendi öğrenme yöntemini kendi seçebilmelidir.
Ben sınıfa girdiğimde ancak YouTube'dan daha eğlenceli olmalıyım ki öğrenci beni izlesin.
Öğretmenin öğrenciye yol gösteren rehber rolü öne çıkıyor.
Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Füsun Terzioğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Yarın tercihler başlıyor.
Evet.
Üniversite adayları çok heyecanlı.
Evet.
Bu heyecanlı süreçte bir aradayız. Önce onlara seslenin, ne söylemek istersiniz?
Evet. Özellikle bu kritik zamanda bizleri genç öğrencilerimizle tercih yapma aşamasında buluşturduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hepsi açıkçası içlerinden ne geliyorsa o tercihleri yapmalarından yana kullanmalarını, bir başka kişinin, ikinci kişilerin, üçüncü şahısların etkisi altında kalmadan gerçekten hangi meslek sahibi olmak istiyorlarsa o mesleğin seçimini yapmalarını ve bu anlamda da üniversitelerini doğru tercih etmelerini önereceğim.
Yani herkesi belki dinleyebilirler ama kimden ne alacaklar, değil mi? Onları bir potada toplayıp kararı yine kendilerinin vermesi önemli.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi Kocaeli, o bölgedeki ilk vakıf üniversitesi diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle diyebiliriz. 5 tane bölgenin içerisinde tek vakıf üniversitesiyiz.
Marmara bölgesi, Doğu Marmara bölgesinin içerisinde.
Doğu Marmara bölgesi içerisinde. Bu da şöyle bir avantaj sağlıyor tabii ki gençlere. Hani İstanbul gibi kozmopolit bir yapıdansa daha sakin bir şehir içerisinde, daha maliyet etkin olarak, daha huzurlu bir kampüs havası içerisinde üniversite eğitimi almaları sağlanıyor. Tabii yerel yönetimlerle çok fazla işbirliklerimizin olması üniversite olarak, Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi olarak biz KOSTE olarak isimlendiriyoruz kısaca. Bu da aslında öğrencilerin pek çok fırsatlardan yararlanma şansını da artırmakta.
Civar illerden mi daha çok öğrenci geldi? Aslında çok yeni bir üniversite.
Evet.
Böyle ilk tespitinizde baktığınızda hep yakın çevrelerden mi öğrenciler geldi, kimler geldi ve nasıl bir kampüs ortamı var?
Hı hı. Aslında yeni bir üniversite değiliz. 2009'dan beri Avrupa Meslek Yüksekokulu olarak hizmet vermekteyiz. Sadece 2017 yılında fakülteler bağlamında yeni fakülteler, yeni bölümler açmaya başladık.
Üniversite. Evet.
Bu anlamda oldukça köklü, yaklaşık hatta ilk Avrupa Meslek Yüksekokulları'nın kuruluşunu ve Avrupa Eğitim Vakfı'nın kuruluşunu dikkate alırsak ta 35 yıllık bir geçmişi var neredeyse. Bu anlamda tamamen eğitim üzerine odaklanan.
Ama lisans olarak baktığımızda.
Lisans eğitimine baktığımızda da evet 2017 yılından beri, 2019'dan beri yeni yeni bölümler her yıl açarak fakültelerimizin sayısını da giderek artırmaktayız. Bu anlamda da tabii öğrenciler açısından bir kere sağlık ve teknoloji konseptini birleştiren bir vakıf üniversitesi olmamız nedeniyle de seçenekleri çok fazla sayıda artıyor. Çünkü Kocaeli gibi sanayi şehrinde yaşıyor olmamız, pek çok sağlık sektörüyle işbirliği içerisinde olmamız ki bu öğrencilerin avantajlarını ve alternatiflerini artırıyor. Gerek mesleki anlamda uygulamalarını yapabilmeleri, gerek staj imkanını bulabilmeleri açısından. Bu anlamda da öğrenciler elbette ki bir İstanbul'daki bir üniversiteye göre çok daha avantajlı, çok daha kolay, rahat ve yemyeşil bir kampüs ortamında eğitim yapma, eğitim alma ve arkadaşlarıyla, birbirleriyle çok daha yakın etkileşimde bulunma imkanına kavuşuyorlar.
Nereden o arkadaşlar? Daha çok yakın çevreden mi?
Büyük bir kısmı Kocaeli'nden geliyor ama neredeyse Türkiye'nin her bir yerinden öğrencimiz var genel olarak bakacak olursak. Tabii ki bölge iller Yalova, Gölcük, Bursa, Sakarya, Kocaeli, İstanbul'dan gelen öğrencilerimiz var. Bizim öncelikle en fazla tercih aldığımız öğrenciler ama bunun yanında dediğim gibi Türkiye'nin dört bir yanından neredeyse hemen hemen hiçbir il yok şu an gelmeyen öğrenci olarak.
Sizin kendi alanınız da sağlık.
Evet.
Şimdi diş hekimliği, eczacılık, mühendislik, doğa bilimleri, sağlık bilimleri, sosyal ve beşeri bilimler fakültesi var üniversitede.
Evet.
Bunların hepsinin ortak paydasında sağlık ve teknoloji var mıdır?
Hı hı.
Yani işte bugün mühendislik ve doğa bilimlerinde mühendislik okuyan bir öğrencinin de bir noktada sağlıkla kesişmesi mi söz konusu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üniversitenin bu böyle hani biraz sağlık ve teknoloji odaklanmış olması bütün bölümlerine sirayet etmiş bir anlayış mı?
Evet. Kesinlikle çok güzel tanımladınız. Aslında biz KOSTO olarak bu sağlık ve teknoloji entegrasyonunu en iyi oluşturacak ve buna niyet etmiş bir üniversiteyiz. Çünkü aslında sağlık ve teknoloji alanları birbirlerini çok besleyen alanlar. Çünkü sağlık olmadan teknoloji, teknoloji olmadan da sağlığın gelişmesi söz konusu olmaz. Çünkü her iki meslek grubu da gerek mühendislik olsun, gerek beşeri bilimler olsun, sosyal bilimler olsun, gerekse sağlığın her bir alanı aslında güncel gelişmelerle, teknolojik ilerlemelerle çok hızlı bir şekilde yeniliklere açık olması ve inovasyonu takip etmesi gerekiyor. Bu anlamda da baktığınızda aslında teknolojik hizmetleri geliştirebilmek, sağlık içerisine entegre edebilmek için de elbette ki mühendislik bilgisine, dijital alanlara çok fazla ihtiyaç var. O yüzden de bizim bu konsept içerisinde öğrencilerimizi sağlık ve teknolojiyi buluşturan ve birbiriyle entegre eden eğitim sistemimiz kapsamında da öğrenciye çok çeşitli fırsatlar sunuyoruz. Öğrenci hani sadece ben sağlığa geldim diye sağlık alanında yetişmiyor. Aynı zamanda bilişim teknolojileriyle ilgili bilgi almak istediğinde, yapay zeka, robotik öğrenmek istediğinde, veri güvenliğini nasıl sağlaması gerektiğini düşündüğünde Buna yönelik de üniversitede açılan seçmeli dersler kapsamında çok geniş yelpazede bir eğitim fırsatı var.
İç içe. Biraz esnek eğitim modeli aslında, değil mi?
Esnek eğitim modeli, evet, yani çok katı katı kurallar içerisinde değil.
Hı hı.
Elbette üniversitemizin en büyük özelliklerinden birisi bir kere kalite ve akreditasyona çok önem veren bir üniversiteyiz. Bu anlamda da eğitimimizin her türlü kalite ve akreditasyonunu sağlayacak şekilde bir eğitim altyapısı oluşturmuş durumdayız. Ama sizin de bildiğiniz gibi üniversitelerin en temel görevlerinden birisi eğitim aktivitelerinin yanında uluslararasılaşma, topluma hizmet, araştırmalarıyla ön plana çıkma ve uygulama faaliyetleri de çok önemli bir yer işgal ediyor.
Evet. Hı hı.
Bu kapsamda da bizim hani özellikle üniversitede uluslararasılaşma kapsamında öğrenciye farklı ülkelerden işbirliği fırsatlarının yaratılması, öğrencilerin sürekli bir teknolojik gelişmeleri, dijital dönüşümü takip edebilecek şekilde hocalarıyla birlikte araştırma projelerine entegre olmaları da aslında onlara değişik fırsatlar ve değişik deneyimler yaşamalarını sağlıyor.
Hı. Hı. Üniversitelerin rollerini sayarken dediniz ya işte eğitim, araştırma, topluma katkı, artık yeni bir rolleri var gibi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bütün üniversiteler şunu da vurguluyorlar, işte biz mezuniyet sonrasında dert edinmek zorundayız.
Evet.
Yani öğrenciyi hadi hazırsın deyip hayata salamıyoruz.
Hı hı.
Mezuniyet sonrası kariyerlerinde ne yapacaklar?
Kesinlikle. Hı hı.
İş bulmalarına yardımcı olmamız lazım. Artık günümüz koşullarında bunu da dert ediniyoruz diyorlar.
Kesinlikle.
Bu bağlamda üniversitenizde ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Tabii şöyle bir Görkem Hanım, avantajlı da bir yön var. Çünkü öğrencilerin de tam yarın tercihlerini yapacakken, geleceklerine yön vereceklerken burada çok kritik bir konu şu oluyor aslında. Gerçekten öğrenciye ne kazandıracağına üniversitenin bakılması gerekiyor. Yani öğrenciye sadece hani mesleki bilgi ve becerinin değil, aynı zamanda kişisel gelişimine katkıda bulunan, kendisini evet hayatta kalması çok önemli belirttiğiniz gibi.
Hmm. Hayatta kalma becerileri. Hı hı.
Ama bunun yanında da aslında kendini keşfetme, mesela geliştirmek istediği alanlarda iletişim becerilerinde mi yetersiz kalıyor, liderlik becerilerinde mi yetersiz kalıyor?
Hmm.
Bu anlamlarda da güçlendirmeye yönelik çok programlarımız var. Öğrenci aslında başladığı anda mentorluk programları uygulanıyor ki mezun olana kadar öğrencinin gelişmesi sürekli olarak takip ediliyor. Bu da öğrenciye tabii sürekli hocalarıyla işbirliği, etkileşim içerisinde daha çok açık kapı politikası uyguluyoruz.
Hmm.
Çünkü öğrenci her zaman her istediği düzeyde hocaya ulaşabilir.
Ortak kafeteryaları kullanabilir. Böyle hani hocalar bir tarafta, öğrenciler bir tarafta değil, kampüs içerisinde herkesin birbiriyle etkileşim içerisinde olabildiği bir ortam.
Ya ki kaldı ki sadece hoca öğrenci etkileşimi de değil, değil mi? Bugün derslerde öğrenmiyorlar aslında pek çok şeyi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir arada yaptıkları farklı çalışma, ister öğrenci kulübü çalışması olsun, ister bir proje ortaklığı olsun.
Hı hı. Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Bu ortamlar önem kazandı.
Bu kapsamda çok önemli bir şeye aslında vurgu yaptınız. Çünkü bizim eğitimlerimiz hani rutin eğitimler, geleneksel eğitim tarzlarından çok uzaklaştık artık. Daha çok Covid de bize aslında interaktif eğitim yöntemlerini öğrencinin daha canlı, daha hareketli olmasını sağlayacak, kendi kendine öğrenmeyi öğrenmesini sağlayacak bir üniversite ortamı oluşturulmasını zorunlu kıldı. Biz de bu kapsamda baktığımızda aslında öğrencinin akran eğitimleriyle hem biraz önce vurguladığınız gibi birbiriyle öğrenmesinin yanında tiyatro, drama, yine role play'ler gibi çok farklı eğitim teknikleriyle öğrenmesini sağlıyoruz. Tabii sağlık biliyorsunuz simülasyon olmadan olmaz. Ben de geçmişte pilotluk eğitimim olduğu için simülasyonla bir şeyi, teknik beceriyi öğrenebilirsiniz.
Hem pilotluk hem sağlık bilimleri mi?
Yani bir amatör pilot lisansım var ama şudur, sağlıkla bunu da entegre edecek olursak, mesela bir pilotluk eğitimi nasıl simülasyon eğitimi verilmeden gerçekleşmezse biz de sağlıkta yüksek düzeyde gerçek ortam gibi yarattığımız simülasyon ortamlarımız var.
Evet.
Simülasyon ortamlarında fantom laboratuvarlarda öğrenciyi gerçek ortamdaymış gibi uygulamalarını yapma şansını sağlıyorlar. Tabii bu da aslında öğrencinin hem kendine güvenini hem yetkinliğini artırmada.
Hem de profesyonel hayata geçmeden önce tecrübe elde etmiş oluyor.
Evet, hem de kliniğe çıkmadan, hastayla, gerçek hastayla karşılaşmadan ya da sağlıklı bireye danışmanlık vermeden önce aslında yetkinliklerini artırıp daha etkin ve verimli hizmet sunmalarına katkıda bulunuyor.
Çift anadal yan dal mevzusu çok konuşuluyor ya.
Evet.
Ben o imkanlar var mı diye sormayacağım.
Evet.
Herkes çift anadal yan dal yapmalı mı diye soracağım. Niye?
Hı hı.
Çünkü öyle bir konuşuluyor ki çocuk daha lisansta kendi alanını seçememiş ama sonrasında şunu yaparsın, bunu yaparsın.
Hı hı. Evet.
Yani herkes yapmak zorunda mı?
Hı hı.
Bu biraz da zor bir şey değil mi? İki bölüm aynı anda okumak.
Çok haklısınız. Aslında bu tamamen öğrencinin yeteneği ve kendiyle ilgili hedefleriyle çok ilgili, kendine koyduğu vizyonla çok ilişkili bir durum. Eğer öğrenci kendisiyle ilgili beklentilerini yüksek tuttuğu ve geleceğe yönelik birkaç alanda yetenek kazanmak istiyorsa mutlaka çift anadal ya da yandal yapmalı. Tabii ki bir süre özellikle çift anadal yaptığında eğitim süresi uzayabiliyor ama öğrencinin kazanımları birkaç tane Yetkinlik alanını mesleki anlamda, profesyonel meslek anlamında artırmış oluyorlar.
Hı hı.
Öğrenci kendi potansiyelini fark etmesini sağladığımızda zaten bir üniversitede öğrenci de bu potansiyelini ortaya çıkaracak performansı ortaya koymak için çok ciddi çaba sarf ediyor.
Hı.
Belki onların bu etkinliklerinde biraz önce vurgulamış olduğunuz gibi bizim de oldukça fazla kulüp etkinliğimiz var üniversitede. Öğrenciler bu kulüp etkinlikleriyle birlikte bilişsel yeteneklerini çok daha etkin kullanacakları şekilde, çünkü fiziksel enerjilerini uygun yerlere kanalize ettiklerinde bilişsel ve zihinsel yeteneklerini çok daha iyi kullanabiliyorlar.
Hı hı. İhtiyaçları da var artık. Yoruldular, pandemiydi, sınava hazırlıktı derken şöyle bir üniversitenin içinden gireyim de artık o fotoğraflarda gördüğüm çimlere ben de uzanayım diye hayal kuruyorlar.
Çok haklısınız. Evet.
Umuyoruz ki gönüllerinden geçen üniversite ve bölüm olur.
İnşallah.
Son dakika gençlere sağlanılan istihdam olanaklarından da biraz bahsedelim.
Hı hı.
Aslında dediniz ki yani biz simülasyonlarla, laboratuvarlarla hazır hale getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Gerçi ben biraz farklı düşünüyorum. Meslek edindirme kuruluşu değildir üniversiteler. İşini gücünü de bulmak zorunda değil.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimine güvensin, al bu diplomayla istediğin kapıları açarsın, özgüvenini versin yeter diyorum ama günümüzde üniversiteler dediğim gibi bunu da dert ediniyor.
Hı hı. Çok haklısınız. Hı hı. Evet.
Ne yapıyorsunuz bu konuda?
Aslında bu konuda oldukça şeyiz, bizim sanayiyle ve sağlık kurumlarıyla çok iyi işbirliklerimiz var. Tabii bu alanlar bir kere biliyorsunuz sağlık zaten Covid de bize gösterdi ki en fazla ihtiyaç duyulan meslek alanlarından birisi. Yani öğrencinin zaten istihdamı ile ilgili çok ciddi bir sorun yaşanmıyor. Yine bizim dijital alan, mühendislik alanı gene aslında çok fazla tercih edilen alanlardan biri. Ama bizim artı öğrencilere kazandırdığımız yönler özellikle bu sanayilerde ihtiyaç duyulan alanlarda becerilerini, yetkinliklerini kazandıracak, deneyimlerini artıracak şekilde stajlar fırsatlarını sağlamak. Bunun yanında biliyorsunuz artık sadece ulusal düzeyde bir eğitim almaları öğrencilerin hiçbir şey için yeterli değil. Bir kere uluslararası literatürü takip edecek şekilde, uluslararası gelişmelerin farkına varacak şekilde ve uluslararası platformda farklı öğrenci etkinliklerinde yer alabilecekleri şekilde öğrenciyi yönlendirip işbirliği halinde farklı üniversitelerde neden Amerika'da, İngiltere'de, Hollanda'da olan kendi alanlarıyla ve multidisipliner çalışabilecekleri alanlarla ilgili etkinlik yapmasınlar. Onlara daha çok teşvik edip bunun yanında sadece hani ulusal düzeyde böyle sınırlı kalmasınlar.
Hı hı.
Uluslararası düzeyde de bizim üniversitelerimiz ne kadar güzel bir eğitim veriyor, biz buralarda söz sahibi olabiliyoruz diye kendi yetkinliklerini gösterip işbirliğini başlatsınlar istiyoruz.
Hı.
Bu anlamda da ancak değişimler ve kendilerine meydan okumalar bu süreçle sağlanabilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Füsun Terzioğlu bizimle birlikteydi. Bugün programın sonuna geldik. Yarın 14.15'te karşınızda olmayı umut ediyoruz. Programın başında söylediğimi hatırlatmak istiyorum. Sorularınız varsa aklınızı kurcalayan rehber öğretmenlerimize soracağız. Hem cumartesi hem pazar programdan sonra sosyal medya hesaplarımızdan yayınlamaya çalışacağız. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.